Haftanın enerjisine bakalım. Bu haftanın enerjisi aslında Yaratılış kitabından artık çıktık. Çıkış bölümüne girdik. Tabii oradaki anlatımların üzerinde biz anlatımları aynı zamanda sadece literal değil içimizde açıyoruz. Onun için bu haftaki çalışmamızda özellikle Firavun'a gel gibi bir kavram var. Bu Firavun'a gel demek yani benim o elimde tuttuğum sımsıkı egomu o egomla başa çıkma konusu gibi bir kavram. Çünkü içimde birçok şey var. Yaratana dönüşüp değişecek, Mesih talebeliğini benden ifşa edecek, mana talebeliğini yani almadan, çıkar için almadan vermeye beni dönüştürecek ama Firavun müsaade etmiyor. Yani benim kendi benliğim. Ne oluyor? 10 bela geliyor. İşte bu hafta anlatımı herkes biliyor. 3 aşağı 5 yukarı. Musa gidiyor, kurtarmak istiyor oradaki yaratana yürüyen halk olarak İsrail, o anlamda bakıyoruz oraya. Fakat onlar köleleşmiş vaziyetteler, Mısırlılar köleleşmiş vaziyetteler. Firavun izin vermiyor. Belalar gelmeye başlıyor. Yani etkin uyarı diyebileceğimiz. Yani bu içimize de böyle. Yani kendimizi esas anlamda insana özgürleştiremiyoruz, mesihleştiremiyoruz. Özgürleştiremediğimiz zaman da başımıza sürekli tekrarlanan şeyler geliyor, bir takım belalar geliyor ama biz algılamıyoruz. Peki ne demek bu? Şimdi o zaman bu bölüm aslında bu hafta çıkışa hazırlık haftası. Yani biz bu etkin üzerimize gelen uyarıları algılıyor muyuz? Hemen bugüne dönelim. Yani aynı hataları yapıyoruz, tekrarlıyoruz, kendi egomuza köle olmuş vaziyetteyiz. Bir türlü çıkamıyoruz işin içinden. Bakın bu ders, bu kavram, bu mana çalışması bize bunu nasıl halledeceğimizi anlatmaya çalışıyor. Şimdi burada ilk adım çok önemli. Ama ilk adıma gelene kadar o 10 belayı sıraladığımızda 9. bela çok ilginç. Yaşam ağacında üretim noktasıdır 9. nokta. O yani artık bir meyve vereceğiniz nokta. O meyve vereceğiniz noktada artık hadi çıkacaksan çık, kalacaksan kal derken noktada koyu bir karanlık geliyor. Demek ki birinci maddemiz bu haftada, bu hafta bir kere çıkışa hazırlık haftasında bir şeyler yapmam lazım ki benim bu çıkışta artık son noktayı koyup bir yerlere doğru benden dışarıya çıkmam lazım. Şimdi burada çünkü bize aslında bütün evrende insanlık için kurtuluş ilahidir. Yani üstten gelen bir kavramdır. Algı üstümüzden gelen bir kavramdır. Ama bu kavramı algılamak ve etkin uyarının ötesine işlemek insani mücadeledir. O zaman şöyle diyebiliriz. Kurtuluş ilahidir, mücadele insanidir. Şimdi demek ki birinci maddemiz çıkışa hazırlık. İkinci maddemiz etkin uyarı.
Ben nerede kırılırım? O uyarı geliyor, kırılmıyorum. Astım, astık, kestim, kestik. Ben her şeyi biliyorum, yaparım, ederim, anladım. Anlamıyorsunuz aslında. Siz anlamak, ya ben anlamak istediğimi anlıyorum. Bakın, o zaman her insanın hayatında bir dar alanında, Mısır dediğimiz daralma noktasında bir kırılma noktası şart. Buradaki anlatımda kırılma noktasının en büyük özelliği karanlıktır. 9. kırılma noktası. Birçok bela geldi. Nil Nehri kana bulandı falan filan filan anlatımlara göre. Ama bakın 9. noktada zifiri karanlık, göz gözü görmüyor. Karanlık nedir? Karanlık umulmadık kaos demektir. Bizim hayatımızda sabah kalktınız, kahvaltınızı yapıyorsunuz. Bir telefon geldi, işte iş yerinizi su basmış. Bakın bu bir kaostur. Karanlıktır. Yaptığınız şey bir panikleme, iki donmadır. Ne yapacağım şimdi? Ne olacak şimdi? Bakın panikleme, donma. Yani kaygı, hani buna genel korku da diyebiliriz ama kaygı, ne yapacağını bilmeme, kaygı felç eder bir anlamda. Yani iki durum. İsrail orada karanlık geldiği anda Mısırlılar ne yaptılar? Işığı almayanlar, ışığı alan Mısırlılar da vardı, İsrailler de var. Oradaki anlatıma göre. Ama bu bize indirgendiğinde, yani anlamadığınız adamlar da belki sizin, yani hiç ummadığınız insanlar sizden daha iyi ışık görebilirler. Bazıları ışığı gördüler. Bu gelen kurtuluş ışıklarını gördüler ama birçoğu ne oldu? Önce bir panik, sonra bir felç durumu. Hatta orada yazar. Yani 3 gün panik hali, 3 gün ise bir donma anı yaşadılar. Bu bizim yaşadığımız bir gerçek. Demek ki o zaman çıkışa hazırlıkta aslında en etken şey farkındalık. Yani etken uyarılar ne benim hayatımda? Eğer ben kendimi tekrarlıyorsam, bundan sıkılıyorsam ve işte bir türlü gelişme, içsellikten bahsediyoruz burada. Hiçbir şeyi fiziksel anlamda zaten içselliğiniz barış içindeyse dışınız da barış içinde oluyor. Şimdi o zaman demek ki bu korku anı dediğimiz an da bizi uyaran şeyler, yani nedir? Bela diyoruz. 15. Peki bela nedir aslında? Yani biz burada tabii işte bir takım kurbağa saldırılar falan falan şeklinde belaları görüyoruz. Ama burada bela aslında benim normal hayatımda da dikkat ederseniz bilinmeyen neden. Yani mesela bugün işte salgınlar var, bugün hastalıklar var. Evet, insanlık hepsi ölecekler zaten. Bunda bir şeyleri yok. Ama öbür tarafta dikkat ederseniz esas insanlığı korkudan sıra kimde? Bilmiyorsunuz. Sizde mi? Onda mı? Kimde? Hangisinde? Avrupa'yı temizleyen vebaya baktığımızda en büyük korku nedir? Acaba ben mi? Sen mi? O mu? Bakın bilinmeme, yani bir şey bilmemek, karanlıkta kalmak ne dedik? Ansızın bir kaos olması hayatınızda. Ama bu kaosların tekrar tekrar gelmesi size evrensel bir uyarı var. Yani bir anlamda yaratandan gelen bir kaygı.
Şimdi bu haftanın enerjisinde ben Mesih'le, Mesihleşerek bol yaşamı edinmek istiyorum. Kendi sınırlarımda kabımı geliştirip ışığı, aydınlığı tam almak istiyorum. Yarım almak istemiyorum. Çünkü yarım doktor candan eder hikayesi olduğu gibi bu. Bir anlamda. O zaman demek ki çıkışa hazırlık, etkin uyarı, korku anı dediğimiz nokta aslında benim kırılma noktam. Çünkü bir tanesi bu etkin uyarıların birisi beni parçalayacak. Niye? Gururumu parçalayacak, bildiğim noktayı parçalayacak. Peki bu donma anı ne? İşte ne yapacağımı bilememe anı. Ne yapacağımı bilememe anı. Bir iş başlayacaksınız. Hangi iş? Nerede? Hangi sokakta? Orada müşteri gelir mi? Gelmez mi? En sonunda her şeyi gördüğünüz halde, her şeyi düşündüğünüz halde, konuşabildiğiniz halde, sorabildiğiniz halde hiçbir şey yapamadığınız nokta işte sizin donma anınızdır. Ya elimden hiçbir şey gelmiyor. Bakın dikkat edin. Şimdi total karanlık. Ne yapacağımı bilmiyorum. Dokuzuncu bela burada dikkat ederseniz kırılma noktası. Total karanlık. Öyle bir noktaya geldiniz ne sağa gidebiliyorsunuz ne sola gidebiliyorsunuz. Bunun için mesela kızgın adama işte kızma canım diyemiyorsunuz. Total karanlık. Hiçbir şey görmüyor. Depresif bir adama çık yahu buna depresyon yapmaya gerek var mı diyemiyorsunuz. Onları bir müddet farkındalık için bırakmak durumundasınız. Yani yanında olacaksınız ama bırakmak durumundasınız. Yani şimdi o zaman çok ilginç, bu tarz korkuların arkasında bir tembellik pozisyonu var. Yani ben zonuma o kadar alışkınım ki bulunduğum ortama. Dön baba, dön baba, dön baba aynı yere geliyorum. Etken uyarı geliyor bana sürekli olarak. Çık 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 bak yanlış yoldasın çık çık. Ben dönüyorum. Ay kim uğraşacak? İşte kim yapacak? Kim edecek? Şimdi ben bunu yapamam. Bu yaştan sonra, bakın görüyor musunuz? Bu yaştan işte ben böyle büyüdüm, bu inançta bu büyüdüm, şu kültürde büyüdüm, bu hep bahanelerimiz var. Oysa bakın burada maneviyatta çıkmak için yani İsrail gibi Musa'yla çıkışa çıkmanız için önce Mısır'daki karanlık kırılma noktasını yaşamanız gerekiyor. Ama çoğu Mısırlı çıkmadı. Niye çıkmadı? Çünkü yani bizden bitti geçti işte yapamayız. Mesih'le nasıl yürüyeceğim bu saatten sonra? Ben bu kadar bak din işi işte kiliseye de gidiyorum, onu da yapıyorum. Bunu. Ya yapın yapmayın demiyoruz ama esas içsellikte neredeyiz? Mesele bu. Mesele bu. Bu bize korku getiriyor, kaygı getiriyor. Yani kaygı korkusu getiriyor aslında. Korku çünkü daha çok bilinen, kaygı bilinmeyen korkusu. Ve Efendimiz Mesih İsa çok net, hiçbir şeyde kaygı çekmeyin derken bu konuda bizi uyarıyor. Bakın dikkat edin. Korku da büzülmeyi getiriyor. Büzüşmeyi, kapanmayı, daralmayı getiriyor ve daralma da donmayı getiriyor.
Ve biz de bunu seçiyoruz ve devam ediyoruz. O zaman iki tane kaygı çeşidi var bizim hayatımızda. Birisi içsel kaygımız, birisi dışsal kaygımız ya da korkumuz. İçten gelen, dıştan gelen. Şimdi içten gelen, bu benim hatam, bu benim suçum, yapmasaydım, etmeseydim, keşkeler, belkiler, vahlar, günah mı işledim, kutsal değilim, az mı dua ettim, çok mu? Bakın bizim içimiz durmuyor. Fakat bu mesele değil. Bu aslında mana çalışmasıyla, kutsal ruhla, Mesih'i almakla, bu kırılma noktasının farkındalığıyla, kendinizden çıkmakla hallolacak bir mesele. Ama dıştan gelen evrensel etkin uyarı, bela dediğimiz, sizi bilinmeyen dürtükleme. Yani bu sigara içiyorsunuz, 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 işte bir yerde tıkanıyorsunuz, hala sigaraya vermiyorsunuz. İşte başka şeydendir, belki ondandır, belki bir etkin uyarı geliyor. Sonra unutuyorsunuz. Bir başka yerinizde damar tıkanıklığı, yok canım işte falan. Bak görüyor musunuz? Yani etkin uyarı geliyor. Siz durmuyorsanız kainat sizi durduruyor. Firavun müsaade etmiyorsa özgürlüğünüze, yani içinizdeki o çıkarcı ego, alan ego, almaya endeksli olan varlığınız muhakkak bir evrensel yaptırım geliyor. Sizi dizayn etmek için, sizin hayrınıza, benim hayrıma. Ama tabii dehşet bir şey görüyorum ben bunu. Çünkü bilinmeyen bir şeyler, hep bir şey oluyor. Ya birine gidiyorsunuz, dolandırılıyorsunuz. Hadi tamam, bir kere dolandırıldınız. Arkadaşınız sizi kazıklıyor. Öbür tarafta efendime söyleyeyim çocuklarınız bir şey yapıyor. Demek ki burada hep bunlar mı suçlu? Yoksa sana etkin uyarılar, belalar geliyor, 10 bela geliyor, sen hala kendi Mısır'ında oturuyorsun. Bakın konu bu işte. Bu haftanın hep şeyi bu. Acaba senin tependeki dıştan gelen, yaratandan gelen korku dediğimiz, yani evrenin size ortaya döktüğü korkunuz ne? Ne uyarılarınız ne? Yani buradaki yaratan korkutması dediğim gibi ego kırmak için bir mekanizma, bir dizayn olarak geliyor. Özellikle her şeyi bildiğini iddia eden, özellikle dar alanında tembellik yapan, yani nedir tembellik? Çalışıyorsunuzdur, çok çalışıyorsunuzdur ama içselliğinizde yani gazete okuyacağım, eve geldim çok yorgunum, ama şimdi manayla mı uğraşacağım, ölünce anlarız, yaratan falan. Sonra da sıkıştığınız zaman aman ya Rab kurtar beni. Bu hangi ya Rab? Bu hangi Rab? Nedir bu? Yani işte ben gidiyorum zaten, o dinsel tarafımı hallediyorum. İşte bir şey halletmiyorsunuz. Siz aynısınız. Dön baba dön baba aynı yerdesiniz. Şimdi o zaman demek ki dostlar burada dikkat ederseniz Mısırlıları uyandırmaya gelen ve tabii ki İsrail aynı zamanda köleleşmiş İsrail, yani arzularımızı uyandırmaya gelen etken bir uyarıdan bahsediyor bize. Bu uyarıyı görenler Dikkat ederseniz oradaki anlatıma göre 2.400.000 Mısırlı İsrail'le birlikte çıkıyorlar Mısır'dan. Yani kurtuluş sana, bana, ona, şu dine, bu mezhebe değil. Bütün insan, bir şey varsa kainatta bütün insana sunuluyor. Işık yaratma enerjisi, yaratanın kurtarma enerjisi, Mesih'te gelen, kutsal ruhta açılan herkes için. Her dilden, her dinden, her ırktan insana bir mana talebeliği öneriliyor yaratana. Ya da kendi talebeliğinde devam ediyorsun. Kendi kararlarına, seçimlerine göre devam ediyorsun. Seç bakalım. Şimdi o zaman dostlar, eğer ben gerçekten değişmek, dönüşüp değişmek istiyorsam, gerçekten dairesel döngü değil, spiral yükselişte bir manayla yaratana yürümek istiyorsam, o zaman benim dıştan gelen etken uyarıyı, özellikle karanlık, yani ani kaosların hayatımda ne olduğunu bu hafta biraz irdelemem lazım. Oturup kumkuma gibi, kumru gibi bunu düşünecek halim yok. Ama meditasyonlarımda, kelam okumalarımda, Mesih'le yaşam modelimde eğer tekrarlarım varsa bu haftanın enerjisi size bu tekrarları görme fırsatı için hazır duruyor. Işıklar bunlar. Bunun için bakın, eğer değişme, dönüşme, dönüşme, değişme istemiyorsanız, ben yerimde rahatım ama işte sorun da var ama işte bunları duayla halledeceğim, onunla halledeceğim diyorsanız dostlar, o zaman her şeyden korkarsınız. Komşunuza bir şey olur, acaba bana da mı olacak? Bir şey gelir başınıza, az mı dua ettim, çok mu dua ettim, benim yüzümden oldu diye devam edersiniz. Bu nedenle bizim her şeyden önce karanlıkla aydınlığı, aydınlıkla karanlığı karıştırmayan bir yaşam sistemine sahip olmamız ve bunların arka planında içten gelen uyarı mı, dıştan gelen uyarı mı olduğunu ayırt etmemiz gerekiyor. Bu hafta Firavun'a gel. Yani gidin Musa gibi kendi içselliğinizdeki o en doruk çıkar alma arzunuz her neyse size verilen etkin uyarılarla onu görmeye, onu kırmaya çalışın.